Berna ve Erdi sürekli bir tartışma içerisindeler.
Erdi'nin düşmanlarıyla dost olacağım diye yola çıktın.
Varsa yüreğin içme.
Ama ilk fırsatta paraşütsüz olarak kendini potada görecektir. Bak bunu da buradan söylüyorum.
Kokonatı herkes kırar. Barakayı da herkes yapar. Yapmıyorum. Yapmıyorum. Ne yapacaksın?
Survivor iki bin on yedinin en önemli oyununda birlikteyiz. Adada kalmanız için bu oyunu kazanmanız gerekiyor. Olağanüstü bir hız bu. Çok kritik bir mücadele bu. Anıl düştü. Bu akşam iki tane aday çıkacak. Ve inanın merakla bekliyorum.
Ben burayı Survivor şampiyonluğunu hedefledim. Onlar beni hedeflemiş. Aramızdaki fark bu.